Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğuz, Oğuz var ve Bengisu var. E, neredeyiz? Arbitrium'dayız. Arbitrium.
Arbitrium.
Yaşasın Arbitrium. Evet. Devam ediyoruz.
Sarıyer'in doğal güzelliklerini görmek istiyorsanız burada çok güzel hayvanlar ve doğayla birlikte gezebilirsiniz.
Evet. Kuğuları görebilirsiniz. Ördekleri ve kazları görebilirsiniz. Kaplumbağaları görebilirsiniz. Başka? Her türlü böceği görebilirsiniz ama böcek ben hiç görmedim. Umarım görmem. Böcek sevmiyorum çünkü. Evet, devam ediyoruz. Gezelim, görelim, eğlenelim programımızda. Her gün yeni bir yer keşfediyoruz. Öyle bir şey yok ama olacak. Belki olur, bilmiyorum. Evet. Burası şu an daha iyi görünüyor çünkü gölgedeyiz. Eskiden benim de fotoğraf makinem vardı. Canon'la hep e, video çekiyordum. Sonra sonra dayım aldı. Niye aldı bilmiyorum. Belki de bozulmuştur. Ondan sonra çekemedim bir daha. Daha sonra çekmedim hiç. Sonra telefon. Telefonum olduğu zaman belki. Ama eskiden çok daha güzeldi. Tabii her şeyi çekerdim. Şarkılar uydururdum anneme falan. İzlediğim çizgi filmleri çekiyordum. Ya onları taklit ediyordum. Çok güzel şeyler çekiyordum ama hepsi kayboldu. O yüzden çok üzgünüm. Evet. Neredeyiz şu anda?
Ay örümcekmiş. Taşın altında örümcek var.
<laughs>
Sevmem örümcek. Ne kadardı boyu?
Burada bir traktör var galiba. Traktör mü bu? Traktör. İş makinesi. Fotoğraf çekelim buradan.